Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şube Başkanı İsmail Barış yaptığı açıklamada 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşecek mahalli idareler seçiminde siyasi partiler belediye meclis üyeliklerine engelli arkadaşlarımızı seçilecek yerlerden aday göstermeli. Biz engellilerin de yerelde söz sahibi olması sağlanmalı ve ayrıca hazırlanacak seçim bildirgelerinde okunabilir, açıklayıcı, işitme engelliler ve görme engelliler açısından anlaşılabilir, kısacası erişebilir bildirgeler hazırlanarak engelli vatandaşlarımıza da hitap edilmeli. Bu hususta siyasi partilerimizden gerekli hassasiyeti bekliyoruz dedi. Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şube Başkanı İsmail Barış, bilindiği üzere ülkemiz nüfusunun %10'unu engelliler oluşturmaktadır. Aileleriyle birlikte bu orana da ele aldığımızda hemen hemen ülkemiz nüfusunun %40'lık bir kesimine hitap etmektedir. Bu oran düşünüldüğünde azımsanmayacak ve yok sayılmayacak kadar yüksektir ve engellilerin topluma kazandırılması, istihdam edilmesi, eğitim, sosyal ve kültürel alanlarda gelişimlerine katkı sağlanması hususunda oluşturulan sivil toplum kuruluşları ve sendikalar bu amaçlar doğrultusunda çalışmalarını sürdürmektedir. Ancak maalesef siyasi partiler bu noktada yetersiz kalmaktadırlar. Gerek parti yönetimlerinde, gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi için milletvekili seçimlerinde, gerekse yerel seçimlerde engellilere yeterli kota verilmemekte. Bu hususta gereken önem gösterilmemektedir. Bu durum bugüne kadar engellilerin kanayan bir yarası olmuştur. Gerek ülke yönetiminin belirlenmesinde, gerekse yerel yönetimlerin belirlenmesinde engelli vatandaşlar da kullandıkları oylarla iradelerini göstermekte, seçimlerini gerçekleştirmektedirler. Buradan çağrıda bulunmak istiyorum. 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşecek mahalli idareler seçiminde siyasi partiler belediye meclis üyeliklerine engelli arkadaşlarımızı seçilecek yerlerden aday göstermeli. Biz engellilerin de yerelde söz sahibi olması sağlanmalı ve ayrıca hazırlanacak seçimde bildirgelerinde okunabilir, açıklayıcı, işitme engelliler ve görme engelliler açısından anlaşılabilir, kısacası erişilebilir bildirgeler hazırlanarak engelli vatandaşlarımıza da hitap edilmeli. Bu hususta siyasi partilerimizden gerekli hassasiyeti bekliyoruz dedi. Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şube Başkanı İsmail Barış yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
2024 Mart seçimleri var önümüzde. Belediye başkanlığı seçimleri. Biz istiyoruz ki belediye başkan adayları, işte bunların altında oluşturulacak belediye başkan yardımcılıkları kadroları, belediye meclisi üyeleri içerisinde engelli arkadaşlarımıza da yer verilsin. Bizler engelliler olarak bugüne kadar bunun çok sıkıntısını çektik. Biraz önce kamuda %3 engelli memur çalıştırma kotasından bahsettim ama maalesef biz bu kotayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugüne kadar hiç göremedik. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bizleri temsil eden engelli sayımız hemen hemen hiç yok gibi.
Umarım yerelde önümüzdeki dönem yapılacak seçimde siyasi partiler meclis üyeleri listelerini oluştururken bu engelli kotasına daha fazla dikkat göstererek engelli arkadaşlarımıza da burada yer verirler. Yer verirler ki en azından buradaki engelli arkadaşlarımız da bu meclislerde bizlerin sesi olurlar. Belediye meclislerinde engelli arkadaşlarımızın olup bizlerin sorunlarını bizzat oralarda dile getirmeleri bizim için çok önemli. Siyasi partilerin de bu anlayışla hareket etmelerini istiyorum. Mesela bakın bu sorumuza binaen şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bugün Kütahya'mızda hizmet veren siyasi partilerimizin siyasi parti binalarının ne kadar erişilebilir olduklarını bir gözden geçirmelerini de ayrıca rica ediyorum. Bugün siyasi partiye bir bedensel engelli arkadaşımız akülü arabasıyla ulaşabiliyor mu? Bugün bir siyasi partiye beyaz bastonlu bir arkadaşımız rahat bir şekilde o binaya erişebiliyor mu? Bunlar çok önemli şeyler. Çünkü şöyle bir şey, bugün toplumun %10'una engelli vatandaşlar oluşturuyor. Bunları aileleriyle birlikte ele aldığımızda toplumun %30'una, %40'ına, hemen hemen yarısına hitap ediyor. Siyasi partiler durumlarını değerlendirirken bunu da bence gözden kaçırmamalılar.